Değerli öğrencilerim merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Değerli öğrencilerim, bugün sanat akımları, edebi akımlar üzerinde duracağız. Yani klasizm, realizm, romantizm, naturalizm, parnasizm, sembolizm gibi akımlar üzerinde durarak on birinci sınıf konularımızda birinci ünitemizdeki bu konuyu sizlerle pekiştireceğiz. Geçen haftaki dersimizde genel olarak edebi akımlar nedir? Bunun üstünde biliyorsunuz durmuştuk ve bu akımlarla ilgili bize verilen örnek bir parçamız vardı. O parçayı okumuş, onunla ilgili soruları çözmüş ve metnin yazarıyla ilgili bilgiler vermiştik. Bu dersimiz için edebiyat akımlarını ayrıntılı bir şekilde göreceğimizi ifade etmiştik. İşte şimdi bu dersimizde bu akımları birer birer göreceğiz. E, derse geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, hatırlarsanız şöyle demiştik. İnsanlık tarihinde görülen siyasal, toplumsal, kültürel, ekonomik ve benzeri olaylara bağlı değişimler demiştik, hatırlayacaksınız. Bir takım düşünce ve sanat adamlarını bir araya getirmiştir. İşte bu ortak anlayışla hareket eden bu insanlar değişen toplumun düşünce ve sanat anlayışını da ne yapmışlar? Şekillendirmişler ve ortaya edebi akımlar çıkmıştır. Sevgili arkadaşlar, Batı'daki bu edebi akımların temelinde gelişmesinde eski Yunan ve Latin edebiyatı, e, hümanizm ve Rönesans hareketleri e, esastır, esas alınmaktadır. Ve bu edebi akımlar sadece edebiyatı etkilememekte, e, resim, müzik, mimari gibi alanlarda da, yani güzel sanatların e, diğer alanlarını da ne yapmaktadır? E, etkilemektedir. İşte bu yüzden e, edebi eserler belli bir sanat anlayışı doğrultusunda yazılmaktadır. E, aynı sanat anlayışı doğrultusundaki eserler toplamı da edebiyat ve sanat akımlarını oluşturmaktadır. İşte klasizm, romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm, sembolizm başlıca edebiyat ve sanat akımlarındandır. Bunun dışındaki akımlar da mevcut fakat ağırlıklı olarak bu akımlar ön planda olduğu için bu yılki dersimizin müfredatına göre bu akımları sizlerle şimdi paylaşacağız. İşte Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nda genellikle bu sanat akımlarının etkileri görülmektedir. Bu akımlardan birincisi klasisizmdir arkadaşlar. Klasizm on altıncı yüzyılın sonlarında Fransa'da monarşinin güçlenmesiyle ortaya çıkmış olan bir edebi akımdır. Eski Yunan ve Latin edebiyatlarını örnek alan klasisizmde sanattaki kural ve ilkelere sıkı sıkıya bağlılık esastır.
Bu akımda akla, sağduyuya ve ahlak ilkelerine büyük önem verilir. Kişisel duygu ve eğilimler değil, insanın değişmeyen özellikleri yansıtılır. Konular tarihten ve mitolojiden alınır, kahramanlar soylulardan seçilir, dil ve anlatımda mükemmellik amaçlanır, açıklık, yalınlık, duruluk önemsenir. Kaba ve çirkin sözlere yer verilmez. Sanatçı eserde kişiliğini gizler. Sevgili öğrenciler, klasizm akımında en çok tiyatro türü, bunlardan da trajedi ve komedi ön planda olmakla beraber şiir ve fable türlerinde eserler verilmiştir. Fransız edebiyatında Boileau, Corneille, Racine, Molière, La Fontaine, Fenelon, Madame de Lafayette bu akımın başlıca temsilcilerindendir. Türk edebiyatında ise bu akımı temsil eden, bu akımın e, ilkelerine göre hareket eden e, sanatçılarımız ise İbrahim Şinasi ve Ahmet Vefik Paşa'dır. Bu iki şahıs e, klasizmden etkilenmiştir. Değerli arkadaşlar, şimdi sunacağımız metin Racine'in klasizmin özelliklerini yansıtan Andromak adlı trajedisinden alınmıştır. Racine, Andromak'ta şöyle diyor. Hiç şüphe etmem, madam kocanızdır mutlaka, bu mucizeyi yapan Hektor'dur ruhunuzda. İster ki varlığıyla Troya tekrar doğrulsun, size saklattığı bu uğurlu çocuğunun. Pirüs onu vaat etti size, duydunuz demin, madam bir tek kelime beklerdi vermek için. Evet, ikinci akımımız romantizm akımı arkadaşlar. Romantizmde Ortaçağ monarşisinin sanat anlayışını temsil eden klasisizme tepki olarak on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında doğmuş bir edebi akımdır. Romantizmde duygular, din ve tabiat önemsenir. Konular genellikle günlük hayattan ve milli tarihten alınır. İyi kötü, hayal gerçek, karşıtlığı hep ön plandadır. Kişiler toplumun her kesiminden seçilebilir, doğal ve toplumsal çevrelerinden soyutlanmadan ele alınır. Bu nedenle sosyal çevre ve doğa betimlemelerine önem verilir. Sanatta toplumsal fayda gözetilir, duygulu, şairane bir üslup kullanılır. Bu akıma bağlı sanatçılar eserlerinde duygu ve düşüncelerini gizlemezler.
Arkadaşlar, romantizm akımında daha çok şiir, tiyatro, roman gibi türlerde eserler verilmiştir. Tiyatroda dram türü bu akımla ortaya çıkmıştır. Hatırlayın, dokuzuncu sınıfta da görmüştük. Dram türünün ortaya çıkışı romantizm akımıyladır. Fransız edebiyatından Victor Hugo, Lamartine, Alman edebiyatından Goethe, Schiller, Rus edebiyatından Pushkin, İskoç edebiyatından Walter Scott bu akımın dünya edebiyatındaki başlıca temsilcilerindendir. Romantizmin Türk edebiyatında önde gelen temsilcileri ise Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi ve Abdülhak Hamit Tarhan'dır. İşte değerli arkadaşlarımız, bu e, sanatçılarımız Türk edebiyatında romantizmin öncülerindendir. Bir diğer akım ise realizm, yani gerçekçilik akımıdır değerli öğrenciler. Gerçekçilik akımı on dokuzuncu yüzyılın, yani realizm akımı on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında romantizme tepki olarak doğmuş bir edebi akımdır. Burada dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Dikkat edin, her akım bir öncekine tepki olarak çıkıyor. Bu akımda pozitivizmin bilimsel felsefesinden yola çıkıldığı için gerçekçi gözleme büyük önem verilir. Bundan dolayı adı realizmdir arkadaşlar. Yani gerçekçilik. Kişilerin davranışlarını, karakterlerini belirlediği düşünülen doğal ve toplumsal çevrenin betimlemesine ağırlık verilir. Bu açıdan bakıldığında realist eserlerde işlevsel betimlemeler yapılır. Realizmde kişiler toplumun her kesiminden seçilebilir. Yazar eserinde kendi kişiliğini gizler, nesnel bir anlatım tutumu sergiler. Bu akım sanatçılarına göre yazarın herhangi bir mesaj verme kaygısı yoktur. Bu kaygı nerede vardı arkadaşlar? Romantizmde var. Realizmde yazarın herhangi bir mesaj verme kaygısı yok. Kurallara uygun, sağlam bir dil ve üslup kullanılır. Roman türü özellikle realizm akımıyla büyük gelişme göstermiştir. Sevgili öğrenciler, Fransız edebiyatından Balzac, Flaubert ve Stendhal, Rus edebiyatından Dostoyevski, Tolstoy, Gogol, Amerikan edebiyatında Mark Twain, Jack London, Hemingway ve İngiliz edebiyatında Charles Dickens realizmin dünya edebiyatında önde gelen sanatçılarındandır. Peki bir de Türk edebiyatındaki sanatçılara bakalım. Türk edebiyatında ise Sami Paşazade Sezai, Recaizade Mahmut Ekrem, Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Refik Halit Karay, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin ve Memduh Şevket Esendal bu akımın başlıca temsilcileri arasında karşımıza çıkmaktadır.
Değerli öğrencilerim, bir diğer akım naturalizm. Naturalizm de on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Fransa'da ortaya çıkmış bir edebi akımdır. Evrende olup bitenlerin nedensellik bağlantısı içinde belirlendiği görüşünü esas alan determinizmin edebiyata yansımasıdır. Yani arkadaşlar, naturalizm realizmin ileri bir aşamasıdır. Yani bir adım ötesidir. Gerçeği, gerçekliği anlatmada realistleri yetersiz bulan naturalistler gerçeği yansıtmayı da aşırılığa vardırırlar. Doğayı anlatırken deneysel yöntemlerden yararlanırlar. Toplumun laboratuvar, insanın da incelenecek bir nesne gibi görüldüğü naturalizm akımında kişilere ve olaylara bir bilim adamı nesnelliğiyle yaklaşılır. Naturalizme göre aynı nedenler aynı sonuçları doğurur. Kişinin davranışlarını iradesi değil, soya çekim ve sosyal çevre belirler. Toplum için sanat anlayışının hakim olduğu bu akım çevresinde yazılan eserlerde toplumdan dışlanan kişilere yer verilir. Kahramanlar ait oldukları çevrenin diliyle konuşturulur. Yani sokak dili edebiyata girer. Değerli arkadaşlar, Batı edebiyatında Fransız edebiyatından Émile Zola, Alphonse Daudet, Guy de Maupassant naturalizmin dünya edebiyatındaki önde gelen temsilcileridir. Türk edebiyatında ise Beşir Fuat, Nabizade Nazım ve Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı bu akımın temsilcisi olarak Türk edebiyatında görmekteyiz. Değerli arkadaşlar, Parnasizm akımına gelirsek, Parnasizm de e, realizm akımının şiirdeki karşılığıdır diyebiliriz. on dokuzuncu yüzyılda Fransa'da ortaya çıkmıştır. Ve bu bir şiir akımıdır. Yani düz yazıdan ziyade şiirde görülür. Bu akım için şiirde gerçekçilikte denebilir. Adını Yunan mitolojisinde e, esin perilerinin yaşadığına inanılan Parnas Dağı'ndan alan Çağdaş Parnas dergisinde yazan şairler, ölçü, uyak, ses uyumu gibi öğelerle kurulan biçim mükemmelliğini önemsemişlerdir. Romantizme tepki olarak doğan bu akımda duygu ve hayalin yerini gerçekler alır. Dış dünyanın betimlenmesi esastır, sanat için sanat anlayışı hakimdir. Eski Yunan ve Latin mitolojisine hayranlık duyan Parnasyenler, konularını genellikle tarihten almış veya yabancı ve uzak ülkeleri konu edinmişlerdir.
Bu akımın Batı dünyasındaki temsilcileri Fransız edebiyatında Gautier, Banville ve Lisle, Coppi ve Heredia'dır. Bunlar dünya edebiyatındaki önde gelen temsilciler. Bu akımın Türk edebiyatındaki temsilcileri ise Cenap Şahabettin'le ön plana çıkmış ve Tevfik Fikret ve Yahya Kemal Beyatlı da Parnasizmin etkilerini gösteren sanatçılardandır. Ve son akım, bu dersimizde ve kitabımızda anlatılan son akım sembolizm, yani simgeciliktir. Sembolizm ise on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da Parnasizme tepki olarak doğan bir akımdır. Bu da bir şiir akımıdır. Sanat için sanat anlayışıyla şiir yazan sembolist şairler şiirde müzikaliteye ve anlam kapalılığına önem vermişler. Dış dünyanın insan üzerindeki etkisini semboller aracılığıyla anlatmışlardır. Lirizmin ve hayalin yoğun olduğu sembolist şiirde duygular ön plandadır ve doğa betimlemeleri özneldir. Fransız edebiyatından Baudelaire, Mallarmé, Valéry ve Amerikan edebiyatında Edgar Allan Poe sembolizmin dünya edebiyatında önde gelen temsilcilerindendir. Türk edebiyatında başta Cenap Şahabettin, Ahmet Haşim, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Hamdi Tanpınar ve Ahmet Muhip Tıranas olmak üzere pek çok şair bu akımın etkisi altında kalmıştır. Şimdi Cahit Sıtkı Tarancı'dan sembolizmin özelliklerini yansıtan otuz beş yaş şiirinden bir bölüm okuyalım isterseniz. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Evet, değerli arkadaşlarımız, bu dersimizde e, edebi akımlardan e, klasizm, romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm ve sembolizm akımlarını gördük ve e, ünitemizin ikinci konusunu böylelikle de tamamlamış olduk. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sevgiyle kalın.